Yani bugünlerde attığım videolar izlenmediği için de biraz şey olabilir. Biraz da şey o neydi o? Oğlum saca bak. Bir şey diyeceğim, şapkanın sanki şekli değişmiş değil mi? Evet, şapkanın sanki şeyi değişmiş. Neyse öyle işte, ondan dolayı. Yani yoksa bir şey değil. Bir de o çocuk vardı ya, neden videolarımı izlemiyorsunuz? Niye kanalıma abone olmuyor? Aleykümselam, hoş geldin kardeşim. <laughs> Ondan dolayı yani. Videolar izlenmeyince biraz burkuldum. Ne çekeceğimi Brawl Stars çeksem o da izlenir belki. Bilmiyorum izlenmez mi, izlenir mi de. Bakarız. Ya Babacan Ergül. Babacan Ergül bak. Ali şuna bir time out şey atsana. Time out at. Time out at Ali şuna. Neyse. Keyfimizi bozmayalım. Attım mı Ali time out? Efendim The Hamster. <laughs> Şu an elimde şu var bu arada. Neyle uğraşıyorsun diye sormayın. O kız efendim. Şu an Ali attın mı şuna bir time out? 3-5 dakikalık. Perma attım diyormuş. Hı. Cevap versene Ali. Ali selamun aleyküm ya. Aleyküm. Ha okey. The Hamster seni bekliyorum. Bir şey soracaksın herhalde. Okus pokus bir varız bir yokuz. Ya abi bir dakika izninizle şu ses. Yo, moderatörler atabiliyor. Moderatörlük yetkisi var Ali'de, ondan dolayı. Chat'imde yakın çevremdeki insanlar var moderatör olarak. Yani yakın dediğim güvendiğim, şey yaptığım ve emanet edebileceğim insanlar var. Ondan dolayı onlara böyle şey diyor mesela, bana at dediğim zaman YouTube'da şeyde bana atabiliyor. Yani Twitch için geçerli değil. Moderatör veremem. Moderatör öyle nasıl desem veririm. Ondan dolayı. Kusura kalma. Twitch. Ali aklıma bir şey geldi kanka, bak sana anlatayım. Düşünüyordum. Dur dur. Bir şey diyeceğim sonra git. Düşündüm kanka, dedim ki benim dedim şimdi Twitch'te 36 takipçim var. Şimdi sen yayınlara başlayacaksın ya Twitch'te mesela diyelim. Ben sana kanalı vereyim. Orada belki 3-4 kişiyle başlarsın. Oradan ilerleriz kanka. <laughs> Yani temeli sıfırdan atmış olmayız en azından. Sonra o ilerledi mi sen de kanal açarsın kendine, ben de şey yaparım.
Bakarız kardeşim, bilmiyorum yani. Dediğim gibi çok böyle ya bak bir dakika ya. Lan bulaşık mı? Bulaşık değil pardon. Geliyorum izninizle. Bir dakikacığa geliyorum. Şu çok ses çıkarıyor. Heh geldim. Şöyle bir dakika gel. Bir dakika ya yine durdum ya lan. Ya çıldıracağım bir dakika. Bak ya. Bir de hamster izliyor, başka kimse izlemiyor be. Eski günlere ne oldu be? Ulan 10 izlendiğim günler vardı be. Biliyorum farkındayım. Ama işte ya, ulan IRL bozdu beni, IRL bozdu beni ya. Ne yapak abi, IRL açabiliyoruz. Diğer yayınları açabilsem diğerlerini açacağım zaten de açamıyorum ki diğerlerini, yapabilecek bir şey yok. Brawl Stars yani öyle bir yetki var onda. Tutta yok ki. Onu demeyeceğim şu an. Yayın donuyor olabilir. Şu an bir çekiyor internetim şurada. Doğal bir şu an bir aynı çekiyor. Şu an donmaması lazım. Ben Brawl Stars yayınları aç. Hayat işte hayat. Hacker vardı bir ara. Oğlum benim hakikaten yayınlarım gitti ya. Bir kitle vardı, o gitti. Ha tamam. Bekliyorum. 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 <laughs> Hoş geldiniz. Of ya. Ne kadar fakir. <laughs> Acaba yayın zamanlarını mı yanlış açıyorum diye düşünüyorum. Gelin daha. <laughs> Hacker bilmiyorum. <clears throat> Evet ya. <laughs> İlk yapanlardan biri de benim falan diyormuşum şimdi. Doğru diyor yani. İzlememelerine bir şey. Evet. Şey anlamında doğru. YouTube'a ilk başlayanlar şey yaptı. İlerletti gitti de. Benim fazla farkım yok ki onlardan ama benim bilmiyorum ya. Öyle bir şey var. Doğru diyor. Ama Yani imkansız diye bir şey yoktur diye bir söz var. O sözü her zaman benimsemiş insanlardanım. Görüşürüz hamster. <laughs> Hamster gitti. <laughs> Pes etme sakın, gücün kalbinde. Pes ettiğim zaman kaybettiğim andır. Ondan şimdi izlensek fark. Bir dakika bir şeye bakacağım. Bir bakıyorum. Kalınca da devam edeceğim. Belki video falan izlerim. Belki şey yaparım. Ama telefondan... Of ya abi niye internetim yok benim düzgün ya. Bir Turkcell ne bileyim bir şey sponsor olmadı ki anasını satayım. Bizdeki şans. Benim 14-15 izlenen yayınlarıma ne oldu ya? Tek bir kişi izliyor. Neyse biz aldırış etmeyelim fazla. Sonuçta ne demişler? Kimse ünlü veya kimse fenomen doğmadı ya da kimse bir şey olarak doğmadı. Herkes sonradan oldu. Ben de olacağım. Ekran vereceğim, dur ya. Şimdi online olmayan bir oyun oynarsam sıkıntı olur mu olmaz mı hiçbir fikrim yok. Bir video kaldıracaktım da bulamadım o videoyu. Şu yayınımı açayım. Şimdi bakayım hangi oyun oynayabilirim. Tamam buldum. Radyoda da ya internet olan oyunlarda sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ondan dolayı olursa da artık canın sağ, canım sağ olsun. Altında Mercedes'i. Aşık, aşık. Ne yaptım? Şu an katılı şeyle oynadım. Ay katıl diyorum. Benim nikah. Oo şu an bütün ayarlarla oynadım ya. <laughs> Şu an var bir şey değil mi? Bütün o kadar uğraştım, ayarları bozdum şu an. Ciddi bozdum ayarları. <laughs> Bir ekrana görüntü verecektik ya. Neyse bir sıkıntı yok. Vallahi bozdum bütün ayarları ya. <laughs> Allah'ım çıldıracağım.
Bozduk bütün ayarları ama canımız sağ olsun. Drift atacağım. Keşke şarkıyı açsaydım ilk. Neyse açalım. Sıkıntı olmaz herhalde şarkılarımı görmenizden yaz. Aynen. Sonuçta şarkılarım yani bir şey olmaması lazım. Burada yoktur ki. Telifli. Yayın gitme. Sorumsuz yel kovan. Yersek yiyek artık sokmuşum serserili. Drift. Şarkı listesine ekle drift. <laughs> Bunu bilmiyorum, bunu eklemeyeceğim. Sorumsuz yel kovan. Saatler bitmiyor. Aşıkları. Ananı ya ben şarkıyı açmadan. Hayır neyse kapatmıştım hepsini, doğru hatırladım. Şeyi kapatmadan çıkmam peki bir. Kafam şu an çok şey oldu. Kafam. Bino game bir şey olmaz ya.
Yıkadıkça geçmiyor anıların izleri. Parçaladım peş peşe söylediğin sözcükleri. Pembe değil bu rüya, göre göre gerçeği. Konu değil ayrılık, bile bile seçmedim zaten yandı yüreğim.
Geliyor, drift geliyor arkadaşlar.
Hala niye severim pişman hiç değilim. Sebebi de sorumsuz yel kovan, saatler geçmiyor.
Sorumsuz gel kovan.
Sokaklar yel kokan, aşıkları bekliyor.
Lan telefon kasıyor bir dakika.
Nerede bende hata? Şunun ettiğine bak, aşkın tarlasından ayrılık biçiyor. Yel kovan, saatler geçmiyor.
Şu an ciddi bir şekilde telefon kasıyor. Yanıyor telefon, yanıyor arkadaşlar.
Sokaklar yel kokan, aşıkları bekliyor.
Vantilatör lazım ya.
Nerede bende hata? Şunun ettiğine bak, aşkın tarlasından ayrılık biçiyor.
Drift yapmıyorum ki şu an, ekrana bakıyorum. Neyse yapalım.
Bulamadım ki. Platin değil ki bu araba ya, dur. Ne oluyor ya? Ulan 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 beleş <laughs> reklam izliyoruz. Beleşe reklam izledik ya. Para ver, para para.
Bu gece zararlıyız.
Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil.
Bir yere gitmemeye kararlıyız. Evimizden aralıyız.
Dur.
İsteme kardeş yaralıyız.
Bu değil. Gel. Radyo Neşet gel.
Radyoda neşet altında Mercedes bedenim. Beden değil yürüyen bir ceset.
Geliyor, geliyor arkadaşlar.
Değilim bugün yar senden geçtim, küskün koştum, yoruldum düştüm. Kimin umurunda? Yok bu gece meyhanedeyim. Kendimi ziyan edeyim. İstersen can edeyim. Yoktan mı var edeyim? Tuzum yok bu gece meyhanedeyim. Kendimi ziyan edeyim. İstersen can edeyim. Yoktan mı var edeyim? Oh, benim hapishane. Hatıralarınsa müebbet.
Bir tane daha müzik var, onu bulacağım.
Yokluğum felaket. Görmedim böyle bir esaret.
Ares'in kullandığı.
Unutuyorum nihayet. Derken kopuyor kıyamet. Nasıl geldim bu hale? Yine bana kaldı bu ihale. Radyoda neşet altında Mercedes bedenim. Beden değil yürüyen bir ceset.
Hayır, hayır. Hayır ya.
Ben de değilim bugün yar senden geçtim. Küskün koştum, yoruldum düştüm.
Abi nasıl çarptım?
Kimin umurunda?
Dönmüyor ki arabanın kıçı. Çok zor dönüyor.
Bu gece meyhanedeyim. Kendimi ziyan edeyim. İstersen can edeyim.
Zor döndü, zor döndü.
Yoktan mı var edeyim?
Yaptık ama yeter ha, reklam reklam oyun ayıp oluyor ha. Yayında bize reklam verme. Kamerayı aşağı indireyim.
Yalvarırım yaradana, açma bir daha yara bana. Terliklerimle gelsem sana, ne kadar uğraşsak da olmaz daha. Yalvarırım yaradana, açma bir daha yara bana. Terliklerimle gelsem sana, ne kadar uğraşsak da olmaz daha. Radyoda neşet altında Mercedes bedenim. Beden Değil yürüyen bir ceset. Ben de değilim bugün yar senden geçtim, küskün koştum, yoruldum düştüm. Kimin umrunda? Tadım tuzum yok bu gece meyhanedeyim. Kendimi ziyan edeyim, İstersen can edeyim, yoktan mı var edeyim.
Drift yapacağım, drift.
DJ Hakan Keleş Live.
Telefon yanıyor bu arada, patlamaz inşallah. Bu gece kararlı.
Radyonda neşet altında Mercedes bedenim, beden değil yürüyen bir ceset. Ben de değilim bugün yar senden geçtim, küskün koştum, yoruldum düştüm.
Ekrana bakarken çarptım.
Yıkadıkça geçmiyor anılarım.
Bir dakika baba.
Bu gece zararlıyız, bir yere gitmemeye kararlıyız.
Bir yere gitmemeye kararlıyız.
Evimizden
Bak bak baba drift atıyor, drift. Çok açtım şarkının sesini.
Bu gece zararlıyız, bir yere gitmemeye kararlıyız. Yolumuzdan aralıyız, değme kardeş yaralıyız. Hayaletler sarmış etrafımı.
Of of şuna bak ya.
Netleştirdim artık son kararımı.
Fenayım, başa belayım Allah'ım.
Zararımı. Hayaletler sarmış etrafımı. Kime desem ki anlamam.
Dur. Oy, fena dönüyorum. Ter ter ter.
Zararımı.
Fena dönüyorum arkadaşlar, fena.
Bu gece zararlıyız,
Bir yere gitmemeye kararlıyız. Evimizde kararlıyız. Değme kardeş yaralıyız. Abi ya of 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 şuna bak.
bir yere gitmemeye kararlıyız. Yolumuzdan aralıyız, değme kardeş yaralıyız. Kim ödeyecek zararımı? Nasıl bitirdim zamanımı?
Önüme bak, önüme bak. Hayır ya. Neyse.
Kimler almış, kimler çalmış? Geri getirir her anımı. Kim ödeyecek zararımı?
Bak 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 bak.
Nasıl bitirdim zamanımı?
Oğlum neyin gizli bir şey mi? Neyse bir şey demiyorum ya. İzlemezler. Ya Allah'ım ya.
Ben niye reklam... Ay kamerayı kapattım yanlışlıkla. Yalnız bir şey diyeyim mi? Çok fena. Yayın fena değil belki ama ben çok fena. <laughs> Bak oğlum. Yayın gizli de değil değil mi? Yani tekrar bakacağım. Çünkü neyse şef bana bir şey olmaz. Drift'e geri gir. Şarkım nerede? Şarkım. Telefon yanıyor ya.
Eda, Enes.
Ne oldu lan? Şuraya bir iki tane daha drift şarkısı atacağım, dur. Böyle olmuyor, böyle olmuyor. Beğenmedim şarkıları. Hamsi var. Allah'ım şuraya bir iki tane daha şarkı. Ay bak kamerayı kapatıyorum. Oğlum ben dediğim gibi tek başıma da yaparım yayını. Sıkıntı yok ki. Ben şu an tekim. Bum bum bum. Dın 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 dın. Bu şarkıdan telif yiyebiliriz belki, ondan dolayı şey yapmıyorum. Allah'ım nereye geldim Allah'ım? Yiyeceğim zaten büyük bir ihtimal böyle baktığım için telif de. Biz koruyan bizi biri var. Aman. Seni de ekleyeyim. Bir şarkı daha vardı ama hangi şarkı bilmiyorum. Ares neyse ona bakarız sonra. Shazam'dan dinletip bakarız. Ha bir şey daha yapayım da şunu. Diyorum. Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda. Ben sarhoş oldum yıllarda. Bardak yıllarda.
Kaybolmuş bir gençliğim var da, alacaklıyım yıllardan.
Arada yürüyor korkmuyorum.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyor. Sarhoş oldum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim var da, alacaklıyım yıllardan.
Bir dakika, sen nasıl haşa geçtin?
Acılara yürüyor korkmuyorum.